Kardashian'ın benzeri bir kadın da çıkıyor şimdi. Kadın da böyle şöhret meraklısı. O konuşuluyor hep, biliyor musun? Elif, takip ediyor musun senin Kanye'yi?
<laughs> Şimdi
Kanye'yi sana zimmetledik. Daha önceden şey vardı. Elon Musk vardı. Elon Musk gitti.
Elon'dan sonra takip ediyorum. Bir çanta meselesi olmuş galiba. Birkin çantalar dünyada çok pahalı satılan ve herkesin satın alamadığı çantalar. Partiye gelenlere davet şey yapmış, hediye etmiş kendisi. İşte diyorlar ki acaba diyorlar ne kadar tuttu? $10.000 tanesi, 5 kişiye vermiş $50.000. Ben de dedim ki hani Kanye için $50.000 ne ki dedim.
Hiç ya. Para mı 50 bin dolar, adam milyar dolarlık şey şirketi yönetiyor. Düşünsene. Bir sevgili yapmış kendisine, onu okuyorum.
Hı.
Sevgilisi de böyle tam 32 yaşında. Geçen gün yaş gününü kutladılar New York'ta herhalde. New York'ta -4 hava. Kadın böyle tamamen şeyle six pack'leri var böyle büstiyerle çıkmış dışarıda sarılıyor falan. <laughs> Niye dışarıda sarılıyorsun?
Tabii.
Niye üzerini giymiyorsun bacım? <laughs> Dedim içimden yani üşütürsün.
Çok ısınmış.
<laughs> Hani şeyle bak böyle sürekli böyle dolaşıyor bu kadın, biliyor musun?
<chuckles>
Hiç o şey kapanmıyor. Göbek kapanmıyor. Bütün kıyafetler böyle kadının.
İnanılmaz.
Bak burada da aynı.
Evet. Evet, evet.
<laughs> Görüyor musun?
Evet, seviyor. Açık bırakmayı seviyor bölgeyi.
Evet. Demek ki oraya ağırlık veriyor.
Dekolte yani.
Dekor. Bak yine orası açık, görüyor musun? <laughs> Bütün fotoğraflar. Demek ki kadın yani bende öyle bir kas var ki diyor, o kasları bir göstereyim şöyle. Kasıla kasıla yürüyor dolaşıyor yani. Bak.
Kasıla kasıla.
Hay Allah'ım ya.
Ya peki yani şimdi bu boyfriendler, girlfriendler ama hâlâ da evliler. Nasıl olacak? Şimdi yeni mahkeme olayları çıktı. Birbirlerini artık suçlama aşamasına geldi.
Ya bir şey diyeceğim ya Elif, yesinler birbirlerini, bize ne kardeşim ya.
Yesin.
<laughs> Artık Kim Kardashian'a da biz üzülmeyelim ya, Allah'ını seversen.
Ne üzüleceğiz? Milyarlarca para kazandı.
Oturup seyredelim abi. Kaç milyar? Bir onda var 1 milyar dolar, onda var 1 milyar dolar. Tamam yani.
A!
Bizdeki nafaka mağduru adam gibi dur abi Kanye West'e çok nafaka verecek demeyeceğiz herhalde yani.
Cüneyt Bey, özellikle bugün sizin hiçbir şeye üzülmemeniz lazım. Biliyorsunuz doğum günü çocukları, o gün istedikleri her şey olur. Dünya onlar için hazırlanır. Bütün dertler bir kenara atılır. Ülkeyi bugünlük rica edeceğim. Yeni yaşınızın tadını çıkarmanızı çok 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 teşekkür ederim.
Tamam, sana emanet ediyorum. Ülke sana emanet. Bugünlük sende ülke.
Ülkenin diyorum, ülkenin tadını çıkarmanızı diyecektim de o mümkün değil. Yeni yaşınızın tadını çıkarmanızı diliyorum. 2022'de, 2023'te dilediğiniz bütün güzellikler gönlünüze göre olsun. Bence en güzel yaş böyle bir yaş.
Ben zaten yani hani genelde hep ülkemiz için bir şeyler diliyorum. İşte çocuklar ölmesin, savaşlar bitsin. <laughs> Vardır ya böyle şey, klişe istekler yani.
Biraz duygularınızı alabilir miyiz yeni yaşınızla ilgili? Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Yaşlı, <laughs> yaşlanmış hissediyorum.
Evet.
Biraz mahcup hissediyorum ya. Yaş günleri biraz stres yapıyor böyle.
Evet, öyle oluyor değil mi?
Sanki insanları böyle bir ağırlamak, bir şey demek zorundaymış gibi hissediyorum. O biraz stres yaratıyor.
Hâlbuki öyle değil. Evet. Evet, işte bugün böyle bir gün.
Aynen.
Şimdi güzel bir döneme denk geldiniz. Kraliçenin de tahtta 70. yılı Cüneyt Bey. <chuckles> Tam <unintelligible>
Ay gitmeyecek, gitmeyecek. Kaldı orada. <laughs> Yani bir süre sonra yani belki kraliçeye bir şey olacak ama hiç kimse dokunmadığı için kadın bir 20 yıl, 30 yıl daha kalacak orada.
Şimdi 2 yıl daha kalırsa Fransızların Güneş Kralı 14. Ludwig'i geçecek. O 72 yıl kalmış. Yani Avrupa'da ve dünyada zaten hani krallıkta bu kadar uzun kalabilen yok. 2 yıl daha kalırsa bu rekoru da geçecek. Tabii biliyorsunuz aslında aşkı için tahtını terk eden amcası olmasaydı Kraliçe Elizabeth'e sıra biraz zor gelecekti. Aslında hayat tesadüflerle dolu, yani beklediği bir şey değildi. Geçtiğimiz günde bir açıklama yaptı. Eşini kaybettikten sonra çok zayıfladığını görüyoruz. Çok kolay bir şey değil. 70 yıl beraber yaşadığın bir insanı kaybediyorsun. Genelde de bu kadar bağlı evliliklerde çok şey olmuyor, yani yalnız kalınmıyor. Şimdi dedi ki Camilla dedi, benden sonra dedi işte Charles dedi kral olacak dedi. Camilla da kraliçe olabilir dedi. Tabii bu çok tartışma yaratacak bir şey. Diana severler için özellikle. Şimdi bakalım İngiliz monarşi üyesi olarak aslında bütün bu 70 yılı nasıl geçirdi? Televizyondan ilk kez yayınlandığında 54 yılıydı yanlış hatırlamıyorsam. Dünyada 300 milyon izleyicinin izlediği o şey dizisinde de bize gösterdiler bunu. Crown dizisinde de aslında teknolojik imkanlar, televizyon o kadar yaygın değil. 300 milyonun izlediği bir şeyden bahsediyoruz. Top atışlarıyla başlayacakmış Cüneyt Bey ve Green Park'ta ve Londra Kulesi'nde böyle bir şey verecek. Haziran ayında 4 günlük ulusal tatil, vatandaşlar için güzel bir haber. Ayrıca başkent Londra'da ve ülkenin çeşitli yerlerinde etkinlikler yapılacak. Bu yıl yani 2022 yılı İngiltere için bu anlamda önemli. Bir gecede kraliçe oldu diyor. Birazcık da şeyden bahsediyor tabii, 70 yıl anlat anlat bitmez. Başını ağrıtan kraliyet üyelerinden bahsediyor. Kardeşi Margaret'ın aslında partilerle ve eğlence hayatına düşkünlüğüyle ağrıyan başını. Şimdi biliyorsunuz bir tane oğlu var, o da bu skandalla ilgili Epstein'dı sanırım. Orada yargılanmasıyla ilgili başını ağrıtıyor. Diana'nın ölümü var. Diğer torunu şeyi bıraktı, kraliyetten çıktı gitti. Bayağı salsantılı bir hayat. Bilmiyorum bir şey söyleyecek misiniz bu jübileyle ilgili? Platinyum jübilesini yapıyor kediler, kavga etti.
Hayır yani çıkacak mı anlamadım. Yani tahtı bırakmıyor ki, ölene kadar kalacak orada.
İlginç, bırakmıyor. İlginç bir bilgi vereyim. Kraliçe artık seyahat etmiyor bence ama bütün seyahatlerinde sadece kendi çaydanlığından içermiş. Çaydanlığının yanında taşıyormuş. Bir de Cüneyt Bey kendi kanını rezerve edip eğer başına bir şey gelirse ne olur ne olmaz kan ihtiyacı olursa diye rezerv kanını taşıyormuş bütün seyahatlerde yanında.
İyi, Allah uzun ömür versin. Devam edelim istersen.
Maşallah. Şimdi Elon Musk'a geçeceğiz. Elon Musk için 2022 biraz zor. Hafta sonu haberlerde anlattık 15x15'te. Araçlarla ilgili sıkıntı yaşadığı için dedi ki robotlara bu yıl dedi o zaman robot yapayım ben dedi. Cüneyt Bey. <chuckles> Biliyorsunuz bu sıkıcı işler için yapacağı robotlar var ya, onlara ağırlık verecek. Tabii bir de Mars'ın kolonizasyon hayalleri yıkıldı bu yıl. Diyor ki yani bu nüfus o kadar düşüyor ki gitgide insanlık nüfusu. Ben de insanlığı kurtarmaya çalışıyorum. Nasıl olacak diyor. Bir tweet atmış bununla ilgili. Gösteririz şimdi ekranda. 2100 yılı şeylerle ilgili, rakamlarla ilgili biraz kritik gözüküyor.
Hı.
Diyor ki milyarder Elon Musk, dünya iklim değişikliği, aşırı nüfus, 3. Dünya Savaşı ve nihai bir kitlesel yok olma nedeniyle geri dönülemez bir şekilde hasar alırsa bir B planına ihtiyacımız var diyor. Yani bir B planına herkesin ihtiyacı var ama hani 10 milyar insanı ne yapacaksın? Bu gerçekten ciddi bir planlama. Şimdi şeylere bakalım. Bazı grafikler göndermiştim ben. Dünyada işte insan ırkının ortaya çıktığından itibaren nüfus nasıl ilerlemiş ve ne bekliyoruz gelecekte, karşımıza ne çıkacak diye. Tabii burada asıl bu değil, ilk büyük olana bakalım. Burada asıl doğurganlık oranı bakalım. Şimdi milattan önce işte 10.000 yılından itibaren geliyor. 0 yılında 190 milyonmuş dünya. Ondan sonra sanayi devrimiyle birlikte 1700 yıllar, 1800 yıllardan itibaren dünya nüfusunda bir patlama oluyor. Tabii işte hayatımıza konfor geliyor, enerji geliyor, birçok alanda kolaylaşıyor her şey. Ondan sonra da tabii aslında nüfusun artması için yapılması gereken şey belli. Böylece milyarlara ulaşıyoruz Cüneyt Bey. Şimdi artık geldiğimiz noktada ülkeleri görelim. Visual Capitalist bunu şey yaptı, görselleşti. Nereye gidecek diye. 2100 yılında Çin, Hindistan, Amerika, Endonezya, Pakistan, Brezilya, Nijerya, Bangladeş, Rusya ve Japonya ilk onda dünya nüfusunun ağırlığını taşıyacaklar. Biz çok şeylerde kalıyoruz, aşağılarda kalıyoruz bu listede. Yani ben başka bir size diyor, başka bir gezegen kuracağım ama diyor, yani uğruna savaşacak bir şey kalmazsa nasıl olacak diyor.
Ya adamdaki egoya bakar mısın ya? Sen şöyle uyanıyor musun? Mesela uyanıyorsun, dünyayı nasıl kurtarırım? <laughs> Adam Marvel kahramanı olarak kalkıyor.
Ben günü nasıl <unintelligible> uyanıyorum?
<laughs> Mesela ben kalkıyorum, bugün yaş günüm, dünyayı nasıl kurtarırım? Bir B planına ihtiyacımız var dünyalılar <laughs> diyorum mesela. Hemen nöbetçiler alın götürün bunu. Ne bugün poliklinikler kapalı mı? Bakırköy'e götürün, kapatın bunu <laughs> derler herhalde bana yani. Hani gelsen bugün arkadaşlar bir B planı yapmalıyız. Dünyanın gidişatı da iyi gitmiyor ama nüfus da çok artmıyormuş. Dur bir dakika durduralım şimdi, bir dakika B planını keselim, başka bir şey. <laughs> Adamdaki egonun onda biri bende olsa herhalde şey olacağım yani hani.
Yok.
Şimdi Big Mac endeksine bakacağız. Bu haber biraz canımızı sıkabilir. Ekonomist yıllardır bunu yapıyor. 1986 yılında başladı. Ben de ara ara anlatıyordum. Şimdi bu yılki verileri açıklandığı için iyi denk geldi. Farklı para birimlerinin satın alma gücünü karşılaştırmak için aslında bu ürünü almışlar. Bütün ülkelerdeki fiyatları karşılaştırıyorlar ve ülkelerin paralarının değerine ve satın alma gücüne bakıyorlar. Burgernomics deniyor buna. İki kelimeyi birleştirmişler, burgerla ekonomiyi. Para birimlerinin yanlış, tabii buradan okuyamayız. Şimdi biz bunun yakınını aldık. Bu şu listesi Cüneyt Bey, dünyada en değersiz paralar. Yani aslında indekste fazla pahalıya denk geliyor. Geçenlerde bir
En değersiz mi, en değerli mi?
Hayır, değersiz. Lübnan'ın parası şu an. <chuckles> Efendim değersiz. Lübnan'ın parası, Rusya, işte Güney <unintelligible> Paramızın değeri %60 oranında bir düşüş.
Al ekrandan, al, al, al. Şaka yapıyorum be, ver ekranı, Allah Allah. Aldı hemen Meltem, al ekrandan al, al deyince.
Neyse ki, evet, Meltem çok güzel söylüyor. Neyse ki ilk 5'e girmişiz bu şey içerisinde.
Bir defa ilk beşe girmemiz bir başarı. Ne olursa olsun, hangi listede olursa olsun.
Kesinlikle.
Üstelik yani çok da kötümser olmamamız lazım. Bak bizim üzerimizde Lübnan var, Rusya var, Güney Afrika var, Azerbaycan.
Güney Afrika var.
Onlar bizden daha kötü durumdalarmış. Bu konu bizim için mutlu ve sevindirici bir haber.
Kesinlikle.
İyi bir haber bu yani. <laughs> Bak böyle anlatacaksın bu tür haberleri, bu tür haberler yani.
Müjdeli ama iyi.
Şey değil. Evet.
Müjdeli değil ama iyi. Yani şimdi <chuckles> baktığımız zaman tabii hani gülüyoruz ağlanacak halimize gibi bir durum söz konusu burada.
Müjdeli bir haber, evet.
Çünkü artık böyle anlatıldığı için bu olaylar biz de yani ister istemez şeyi benimsiyoruz. Bu şeye baktığımızda Cüneyt Bey, kontekste baktığımızda bir ülkenin parasının değer kaybetmesi aslında bir silsilenin başlangıcı anlamına geliyor. Umarım Big Mac endeksi bir çıkış noktası olur ve gerekli önlemleri almaya bir an önce başlarız. Burada da yıllar itibariyle yani 2000 yılından 2021 yılına kadar geçirdiğimiz düşüşler görülüyor ki %50'den artık fazla bir şey söz konusu, kayıp söz konusu.
Ya böyle bölücülük yapıyorsun ya Elif, ona biraz bozuluyorum zaman zaman yani. Nereden çıkartıyorsun? Nereden buluyorsun bu grafikleri de bir ekrana getirtiyorsun, şey yapıyorsun? Bak Nebati Bey neler anlatıyor?
Ekonomi buluyor.
Diyor ki ya belki de %50'yi görür diyor yani enflasyon. Enflasyon %110'u geçmiş.
%50'yi görüyor ama ekside.
İşte yani hani öyle görmüyor işte. Nebati Bey başka bir şey görüyor.
Evet.
Hatta Londra'ya gitmiş, çok iyi geçti diyor. Gayet mutlu. Nebati Bey mutluluğunu hiçbir şey bozamıyor. <laughs> Yani ne enflasyon, ne faturalar, ne şey yani. Sen ben böyle çöküyoruz bak, omuzlar çöküyor böyle, ulan bu faturayı nasıl ödeyeceğiz? Nebati Bey böyle çok iyi gidiyoruz, çok iyi olacağız <laughs> falan böyle. Bakalım inançla, olumlu bakışla öyle bir saçma bir şey vardı ya, Secret diye bir şey çıkmıştı.
İnşallah öyle olur Cüneyt Bey. Tabii hepimizin isteği o.
Efendim bir Ferrari'yi çok istersen Ferrari'nin olurmuş.
Evet.
Ya <laughs> bir defa onun için olması için 5 müteahhitlerin arasına girmen lazım. Elektrik ihalesi alacaksın, yol ihalesi alacaksın diyemiyorsun tabii. Aa evet, sen biraz dile bakayım şöyle.
Ona şimdi benzin koymak da bir dert.
Yani o depoyu nasıl dolduracaksın?
Aynen. Dile bakayım. Dile benden ne dilersen yani. Hani onun gibi dileyerek bakalım. İsteyerek, dualarla, şeylerle, pozitif şeylerle ekonomi düzeliyor muymuş göreceğiz bu deneyin sonunda ne olduğunu hep beraber fark edeceğiz.
Çok doğru.
Var mı başka haber? Bitti mi?
Bugünlük haberlerimiz bu kadar Cüneyt Bey. Günün geri kalanında size güzel bir gün diliyorum. Tekrar doğum gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere en kısa sürede.
Sağ olasın.
10 Şubat'ı da iple çekiyoruz tabii ve takip ediyoruz bakalım. Stüdyoda belki Perşembe günü ben de program çekiyorum.
Sen de ol, beraber yapalım hatta.
Bakalım.
Burak, sen ben beraber bu NFT işini yapalım.
Bakalım.
Medyaya da yepyeni bir soluk getirmeye çalışıyoruz hep beraber.
Hoşça kalın.
Çok teşekkürler Elif'ciğim.